Almanya'da kiralar her yıl yükselmeye devam ediyor. Maaşların en fazla kiraya ayrıldığı şehir Münih olurken Berlin ikinci sırada yer aldı. Maaşlardan kiraya ayrılan payın en düşük olduğu kent ise Dortmund olarak belirlendi. Başkent Berlin'de metrekare başına kira ücreti ortalama yedi euro kırk beş sent, ancak gelir düzeyi düşük olduğu için kira maaşın üçte birine denk geliyor. Alman Emlakçılar Birliği'nin verdiği bilgilere göre Münih'te aylık gelirin yüzde yirmi üç virgül yedisi, Berlin'de ise yüzde yirmi iki virgül dokuzu kiraya harcanıyor. Diğer kentlerde ise durum şöyle. Stuttgart'ta yüzde yirmi iki virgül üç, Hamburg ve Dresden'de yüzde yirmi bir virgül dört, Köln'de yüzde yirmi bir virgül üç, Hannover'de yüzde yirmi bir virgül iki, Bremen'de yüzde yirmi virgül sekiz, Leipzig'te yüzde yirmi virgül dört, Frankfurt'ta yüzde yirmi virgül iki ve Dortmund'da aylık gelirin yüzde on yedi virgül altısı kiraya harcanıyor. Kiraların kıyaslamaya göre daha düşük olduğu diğer büyük kentler arasında Wiesbaden, Magdeburg, Essen'la Düsseldorf da bulunuyor.